Atmaca kardeşimizin diyetisyen kliniği açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağlıklı yaşam yolculuğunda Gülşah Atmaca kardeşimize başarılar diliyoruz. Sayın Hamit Kılıç'ı mikrofona takdim ediyorum.
Evet, bugün Gülşah Hanım'ın bürosunun açılışında bir aradayız. Genç kardeşimize başarılar diliyorum. İşleri hayırlı olsun, bereketli olsun. İnşallah güzel kazançlar, hayırlı bereketlerle kazancı daim olsun. Kazandığını da hayırlı yerlerde harcamak nasip olsun. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum, bereketli olsun diyorum.
Mazeretim nedeniyle nazik davetinize icabet edemiyor, teşekkür ediyorum. Gülşah Atmaca'ya ait diyetisyenlik merkezinin hayırlı olmasını temenni ediyor. Misafirlerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Orhan Kırcalı, AK Parti Samsun Milletvekili.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala men ittaba'al huda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ecmaîn. Ey bizleri yoktan var eyleyen, şu mütevazi vakitte şuraya gelmemize sebep olan sevgili Habibi Edibi Muhammed Mustafa'ya salatu selam, tahiyyatül ikram olsun kıymetli hazirun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, özellikle sevgili Peygamberimizin ruhaniyetlerine gönderiyoruz, kabul eyle. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Safiyullah, Havva validemiz, son peygamber Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve her ikisi arasında ne kadar peygamberan-ı zişanı gelip geçtiyse onların da mübarek ruhaniyetlerine gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbim, onlardan hasıl olan sevabı şu vakitte şu kardeşimizin açacağı yerin hayırlı ve mübarek eyle ya Rab. Kazancını ticareten len tebur ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rab. Bizleri her iki cihanda aziz eyle ya Rab. Selameti iman, selameti Kur'an nasip eyle. Dünya nimeti olarak vermiş olduğun evlatlarımızı vatanına, milletine, mukaddesatına hayırlı neferlere eyle ya Rab. Korktuklarından emin eyle. Her iki cihanda aziz eyle ya Rab. Helalinden kazanıp helalinden yemeyi bizlere ve bu kardeşimize nasip eyle. Allahümme inna nes'eluke affe fid dünya vel ahire. Hayırların fethi, şerlerin def'i, günahlarımızın aff ve mağfireti için Ya Rabbim bu işlerimizin hayırlara tebdil olması için, özellikle Allah rızası için El Fatiha. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet başkanım, Bismillah.
Allah hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.